Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Age of History 3 oyununa başlıyoruz. Seri olarak devam edeceğim oyunda. Azerbaycan Devleti'ni BüyükAzerbaycan serisi yapacağım. BüyükAzerbaycan Devleti'ni kuracağız. Hatırlarsanız bir yıl önce ben Age of History 2 oyununun bir videosunu çekmiştim. Sonra işlerim oldu, sorunlar oldu. Devamını getiremedim. Ancak şu an her şey yolunda ve yeni oyunda yeni seriye, ilk serimize başlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar lütfen videoyu izleyenler videoyu sona kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Bu benim için çok büyük bir destek olacak. Bana destek olursanız sevinirim. Şimdi Azerbaycan olarak ben kendim Azerbaycanlı olduğum için Azerbaycan devletiyle başlayacağım oyuna. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk önce kendimizi rakip ülkeler seçmemiz lazım. İlk başta oyuna yeni başladığımız için büyük devletleri rakip olarak almak istemiyorum. Başka küçük devletlerle <clears throat> rakip olacak şu anlık. <clears throat> Bu kadarı yeter diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümde biz ne yapacağız? Bu bölümde ben ilişkileri geliştireceğim komşu ülkelerle. Esas da Türkiye ile müttefik olacağız. Yani müttefik olmaya çalışacağız diyeyim. Öyle desem daha doğru olur. Şimdi <clears throat> ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce biz bir oyunu bir Oyunu bir ilerletelim. Biliyorsunuz AgeOfHistory3 oyununda nasıl söylesem tur bazlı bir oyun değil, gerçek zamanlı bir oyundur. İyi ki de çıktı yani, yıllardır ben de bekliyordum bu oyunu. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu bölümde ne yapacağız? Yatırımlar yapmaya çalışacağım. Esas da başkentimize yatırım yapmaya çalışacağız. Sonra binalar inşa edeceğiz. Ekonomiyi iyileştirmek için ekonomi binaların inşa edilmesi lazım. Bunları yapacağız. Sonraki bölümde yavaş yavaş topraklarımızı büyüteceğiz. Ama şu anlık yatırımlar yapacağız. Binalar inşa edeceğiz. Ekonomiyi iyileştirmemiz lazım. Biliyorsunuz ekonomi iyi olduğu olan bir devlette her şey yolundadır demektir. Yetersiz altın veriyor. Altınımızı bir dur bakalım. Şimdi arkadaşlar biraz oyuna yeni başladığımız için altınımız çok az yükseliyor, yani çoğalıyor. Biraz yatırımlar yapalım. İlk önce altınımızı fullememiz lazım. Altınımız fullense güzel olur. Altının da fullenmesi için ne yapmamız lazım? <coughs> Kusura bakmayın. Bir turları geçelim de. Kendimizi bir Türkiye'yi müttefik yapacağız arkadaşlar.
Daha sonra rahat rahat oyunumuzu oynarız. Böyle kimseyi müttefik almazsak sonunda diğer ülkeler bizi yerler, işgal ederler. Saldırmamazlık haklarını kabul edelim. Türkiye ile de savunmasını kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni oyunda biliyorsunuz avantaj puanları falan var. Ben bunu ekonomiye vermek istiyorum. İlk önce aylık gelire avantaj puanlarını vereceğim. Aylık gelirimizin artması lazım. Bir de en önemlisi biliyorsunuz araştırma yapılması lazım. Araştırmaları yapmak lazım. Ağır tank araştırmasını <clears throat> başlatıyorum ben. En önemlisi orduda bir modern ordu kurmak. Ordunu yenilemek. Şimdi bakalım olabiliyor muyuz? Oluyoruz. Hedefi gönderiyorum. Ve Türkiye ile kurduk galiba, bir bakalım. Evet, kurduk. 2037 yılına kadar müttefikiz. Yani o zamana kadar kimse bize saldıramaz. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk olarak Ermenistan'ı bitireceğiz. Ama bu bölümde değil. Sonraki bölümde yapacağız bunu. Çünkü bu bölümde yatırımların yapılması lazım. Yatırımların da yatırım yapmak için de ne yapacağız? Ekonomiyi diyeceğiz.
Altın diyor. Dur bakayım. TC ile de ittifak oluşturalım. Dur bakayım. Ben şimdi ittifak oluştursam Türkiye ile ittifaklığım bitiyor mu? Bitmiyor. Güzel. O zaman bu iki devletle ittifak olalım. Ama bu devletin teklifini reddedeceğim. Çünkü bu devleti tanımıyoruz. Şimdi arkadaşlar savunma paktı da Türkiye ile savunma paktı da kurduk zaten. Şimdi ben yayının başında söylemiştim ya, hani fetihlerimize sonraki bölümden başlayacağız demiştim. Ama sonraki bölümden başlamayacağız. Neden? Çünkü bu bölümde zaten ittifak kurduğumuz devletler var. Bunların sayesinde hiç olmazsa Ermenistan'ı yutalım. Çünkü sonradan bunu yapamayabiliriz. Orduyu ikiye bölüyoruz. Sonra saldırıya geçeceğiz arkadaşlar. Ermenistan alacağız ilk önce. Dur. Ama alamayacağız. Neden? Çünkü Ermenistan'ın da ittifak kurduğu devletler var. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir şey yapmayacağız. Hakikaten de sonraki bölüme kaldı. Sonraki bölümde Arkadaşlar şimdi ekonomik yatırımları yapacağız. Esasında ekonomik yatırımlar biliyorsunuz. Çünkü ekonomik yatırımlar olduğu sürece devletimiz ayakta durabilecektir. Ayakta duracaktır. O yüzden ne yapıyoruz? Ekonomik yatırımlar yapıyoruz. Binalar inşa ediyoruz. Ama bu yapamıyoruz. Neden? Çünkü altınımız yok. Bakalım. Mevcut durumu koru diyoruz. Aylık geliri artırmamız lazım. Arkadaşlar, medeniyetimiz diğer devletlerle ittifakımız, pardon, saldırmamazlık paktımız bitti arkadaşlar. Ama yeniden göndereceğiz. Neden? Çünkü hiçbiri bize saldırmaması için saldırmamazlık paktını göndereceğiz tekrardan. Şimdi arkadaşlar, altınımızın artması için, gelirimizin artması için ne yapacağız? Binalar inşa edeceğiz. Ekonomi binalar.
Bunu da yapmak için altın gerekli. O yüzden soru ilerletmemiz lazım. Arkadaşlar video biraz uzun olacaktır. Çünkü 10 dakikaya bir şey yapılamıyor. Biliyorsunuz oyunun başındayız. Altınımız yeterli olmadığı için. O yüzden biraz zaman alacak. O yüzden bu bölüm biraz uzun olacak. Saldırmamazlık paktını tekrardan bir yenilesek diyorum. Yenileyemiyoruz arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. O yüzden ne yapacağız? Dur, bir tane de rakip seçmemiz gerekiyor. Rakip Slovakya'yı rakip seçelim arkadaşlar. Rakipler bitti. Görevler de mevcut arkadaşlar. Hangisini yaptık gibi hiçbirini yapmadık galiba. Yok, şu anlık hiçbirini yapmamışız. Sonra arkadaşlar danışman olarak da idare, pardon, biraz boğazım kötü arkadaşlar. O kadar çok konuşuyorum ki yayınlarda boğazım biraz Danışmanın arkadaşlar aylık araştırmayı veren aylık araştırmayı artıran birini seçiyorum. Neden? Çünkü araştırma önemli biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şimdi altınımız bol olmadığı için bir şey yapamıyoruz. Bir dakika, oyun kaydedelim. Şimdi arkadaşlar biraz zor. Azerbaycan'la büyümek biraz zor biliyorsunuz. Çünkü bir dakika, Azerbaycan'la büyümek zor. Neden? Çünkü devlet Türk bir devlet. Türk devleti olduğu için de biraz savaşa girdik. Kimle kim savaşıyormuş? Ile kim savaşıyor? Kimle savaştayız? Nasıl yani? Abi benim silahım yok ki, kimle kim savaşıyor ya?
Türkiye ile Azerbaycan mı savaşıyor yani? Nasıl olabilir? Biz olamayız. Biz miyiz? Yok ya, biz değiliz. Dur. Türkiye ile Cumhuriyeti savaşıyormuş arkadaşlar. Ben de sandım Türkler bizimle savaşıyor. Dur, savaş bitti mi? Ha? Savunma paktı var. Bizimle savaşamazlar. Tam karıştı. Kim kimle savaştı bilemedim. Türkiye ile Kıbrıs Kıbrıs Cumhuriyeti savaşmış. Bize dokunmadı. Biz ilişkileri geliştirelim de Ucu bize dokunmasın. Sonra Türkiye gelir bizi de yapar. İlişkileri geliştirmemiz lazım. Yoksa bizi de ittifaklar da sona erdi zaten. Türkiye ile müttefik olalım derken savaş yaptık.
Oyun Arkadaşlar şimdi ben oyunu burada kapatıyorum. Yani videoyu sonlandıralım. Gerisini ikinci bölümde yaparız. Çünkü zaman yetmiyor. Biraz daha oynarsak ben biraz yavaş oynadığım için zaman yetmiyor. Bayağı bir zaman geçti zaten. 20-30 dakika falan geçti. Şimdi burada sonlandıralım videoyu. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki bölümde görüşürüz. Lütfen videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz kanalıma da abone olsanız sevinirim. Hoşunuza gitmediyse de yorumlarda belirtirsiniz. Güzel olur. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağlıkla kalın.